Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte hem masa saati hem de duvar saati olarak kullanılabilen dijital bir saatten bahsedeceğiz. Oldukça kaliteli, premium bir hissiyat veren bir saat arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, Telegram kanallarımıza, gruplarımıza katılmayı, bizi, bizleri sosyal medyadan takip etmeyi lütfen unutmayın. Sorularınız varsa yorumlara beklerim. Öncelikle bir tasarımına bakalım. Şu şekilde güzel parlak ekranlı ve yansıtan bir ekranlı, ayna ekran diye de geçiyor bu. Bir saatimiz şöyle çepeçevre buralarda konduğu zemine tutunduğu ayaklar. Şuralarda butonları var. Burada da gördüğünüz gibi hoparlörleri var. Oldukça yüksek sesi var bu cihazın. Burada tümleşik bir U S B kablosu. Yaklaşık olarak bir bir buçuk metre arasında bir kablo. Şöyle göstermeye çalışayım. Normal U S B A tipinde bir bağlantısı var. Hemen şu şekilde bir adaptöre bağlayayım. Adaptörde de bu adaptörün de incelemesini yayınlayacağım daha sonra. Üzerinde ne kadar amper, ne kadar güç çektiğini gösteren bilgiler var burada. O yüzden benim için güzel oluyor böyle olması. Şimdi saatimizi açtık. Hemen görelim ekranda. Şu an en parlak modda arkadaşlar. Öncelikle parlaklığının manuel olarak ayarlandığını ve ön tanımlı olarak da parlaklığının gündüz saatlerinde daha parlak, işte gece saatlerinde ise daha düşük parlaklıkta yanmasını sağlayabiliyorsunuz. Hemen şurada şöyle arkayı çevirdiğinizde en sağda kalan tuş parlaklığı ayarlıyor. Hemen parlaklığı size göstermeye çalışayım. Bakın bastım, tekrar bastım, tekrar bastım. Bastıkça parlaklığın düştüğünü görebiliyorsunuz. Şimdi basınca en yüksek parlaklığı alacak. Tekrar yapayım isterseniz. Şu an en yüksek parlaklıkta. Arkayı çevirdiğimizde solda kalan tuş arkadaşlar, kısa bastığınızda on iki saat yirmi dört saat ayarını yapabildiğiniz buton. Aynı zamanda uzun bastığınızda da işte yılı, ayı, günü ayarlayabileceğiniz butonlarınız burada var. Yılı seçtik. Burada aya geçti. Burada bir piksel hatası var. Bu benim kızım var. O yere düşürdü. Ondan kaynaklı. Hemen bir daha bastığınızda ayın gününü ayarlıyorsunuz. Tekrar bastığınızda saati, tekrar bastığınızda da dakikayı. Bunları oynatmak için de hemen bir ve iki yanındaki aşağı ve yukarı butonlarını kullanmanız gerekiyor. Onaylamak için de tekrar set butonuna basıyorsunuz. Time set yazıyor burada. Şöyle göstermeye çalışayım. Yazılarını umarım gözüküyordur.
Hemen bir yanında down, up, up butonu ve şu dereceyi gösterdiği dereceyi Fahrenheit mi göstersin, santigrat derece mi göstersin, bunu ayarlayabildiğimiz buton var. Üçüncü buton soldan sağa, aşağı butonu ayarlamalarda kullanacağımız ve ses arttırma, ses azaltma butonlarından bir tanesi. Bakalım. Gördüğünüz gibi sesi buradan azaltıp arttırabiliyorsunuz alarm sesini arkadaşlar. Hemen onun yanında alarm ayarını ve çalmasını istediğimiz alarm tonunu belirleyebileceğimiz buton var. Birkaç tane alarmı size dinleteyim. İçinde toplamda kırk tane alarm sesi var arkadaşlar. Alarm sesleri bu şekilde. Alarm kurmak için ise buraya basıyoruz arkadaşlar. Yine down ve up tuşlarından kuracağımız alarmı belirliyoruz. Şu anda birinci alarmı kuruyoruz. Kurduk diyelim. Tekrar alarm sete basıyoruz ve tekrar uzun basıyoruz. Bu sefer de ikinci alarmı kuruyoruz arkadaşlar. Oraya geçtikten sonra alarmları açıp kapatabileceğimiz tuş var arkadaşlar. Birinci alarm açık, kapalı, açık, kapalı. Bu şekilde basarak alarmlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. İsterseniz iki alarm birden de oluşturabiliyorsunuz. Şimdi alarmı biz kapatalım. Yine onun yanında en sağda da az önce gösterdiğim parlaklığı ayarlayan ışığımız bulunmakta. Bu şekilde arkadaşlar güzel bir cihaz. Ben satın alma linkini açıklamaya bırakırım. Daha bağımsız incelemeler yapabilmeniz için benim linkimden satın alırsanız sevinirim. Affiliate bir linktir arkadaşlar. Ee, buradan alırsanız bana destek olmuş olursunuz. Gayet güzel, gayet kaliteli bir masa veya duvar saati olarak kullanılabilecek bir saat. Ben şu özellikle şu rakamların, saati gösteren rakamların büyük olmasını çok sevdim. Ve gündüz otomatik olarak ayarlanabilmesi çok hoş. O yüzden alınabilecek, kullanılabilecek gayet premium bir hissiyat veren bir saat olarak geldi bana arkadaşlar. Daha önce de bu tarz saatleri incelemiştim. Hatta bir tanesini koyarım kartlara. O da buna benzer ama daha fazla özelliği olan bir saatti. Bunda sadece alarm ve şu yazıların büyük olması ve ekranın diğer şeylere göre, diğer saatlere göre çok net okunması öncelikli. Uzaktan da ben saati göreyim, baktığımda hemen saat gözüme ilişsin isteyenler için böyle bir dijital saat tavsiye edilir arkadaşlar.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.